Ezber Bozan Akademi izleyeceğiniz programı sunar.
Derin devlet kelimesi değildi, deruni devlet dersiniz siz.
Evet.
Kimdir deruni devlet?
Derin devlet ve deruni devlet. İki devlet bir arada. Türk için devlet kutsal bir payedir. Türk devletsiz yaşayamaz. Hem mavi gök anlamına gelir hem tengri anlamına gelir. Göksel, evrensel bir betimlemedir. Türklerde bu Enek Hatun'la verilmiştir. Devleti biz baba olarak görürüz değil mi? Vatanı ana. Varlık alemi. İşte asıl sır budur. Deruni Türk öğretisi budur. Tengrisel akıllı taşıyan, temsil eden ve öğretisini yayanlardır. Emaneti de seçtiklerine verenlerdir. Bütün o dünyanın dengesine nizam vermek için toparlanırlar. Ölüler, nekro, istila. Acaba bir istila mı söz konusu? İlk kurulan Türk devletinin adı neyse bugün Türkiye Cumhuriyeti o kodu taşıyor. Odur işte. Adem'e üflenmeden önce Adem neredeydi diye soru sorsak ruh da duruyordu.
Küçük yaşlarımdan beri takip ederim. Kitaplarınızı okurum.
Estağfurullah. Lütfetmişsin, tenezzül buyurmuşsun.
Çok büyük kazanımlarım oldu hayat adına. Ve hep orada bir kelime vardı. O kelimeyi hep düşündüm. O kelime derin devlet kelimesi değildi. Deruni devlet dersiniz siz.
Evet.
Kimdir deruni devlet? Ve aksakallılar kimdir?
O kitabı yazdıktan sonra biliyorsun bu aksakalları ihtiyarlar heyetine çevirdiler, olmadı. <laughs> Bir grupla bir meşhur bir prodüksiyonla bilinen bir dizilerin şeyiyle de mahkemeleşmiştim ben. 3 yılda o sürmüştü.
Evet, biliyorum.
Kazandık çok şükür falan. Yani dezenformasyona uğradı bu unsurlar. Şimdi deruni devlet deyince derin devlet ve deruni devlet, iki devlet bir arada gibi bir şey ya da iki olgu, devleti tanımlama gibi bir şey ifade çıkıyor. Şimdi devlet nedir bir kere buna bakmak lazım ki derunisini bilelim. Sığ devlet mi var? Deruni olduğuna göre derin bir şey var ise bunun sığı da vardır. Yani o zaman zahiri ve batini olarak düşünmek gerekir. Ben o Deruni Devlet Kutsal Halı kitabımda yıllar önce yazdım. Ve ondan sonra da ödül geldi bana. Uluslararası Gazetecilik Yazarlık Ödülünü aldım bu 2016 yılında falan vesaire falan.
Evet.
Derin devlet şu mafyatik, işte illegal işler yapan, çeşitli gizli servislerin veya ideolojilerin hizmetinde işte bunun sermaye gücü vesaire şu gücü bu gücü erki falan la alakası olmayan bir yapıdır derin devlet. Bir kere derin devletle derin devleti de ayıracağım. Ama devlet nedir yani? Özellikle Türk için devlet nedir? Türk için devlet kutsal bir payedir. Bazen bana kızarlar. Devlet kutsal mı? Kutsaldır kardeşim. Namusumu koruyor, inancımı koruyor. Bak orada inandığın ezan okunuyorsa ki o camilerde şunu söyleyelim mi ya? Bak bu çok önemli bir şey. Devletle de alakalı bir kavram olduğu için. Bu camilerin biliyorsunuz metrekare yapımı var. Yüksekliğini düşünsün izleyicilerimiz bir caminin herhangi bir sokağındaki camisini düşünsün.
Metrekare alanını, yani insanı alan alanla kendi boş alanı 10 kat daha boş ve israf. Hani israf edenler şeytanların ta kendileriydi. Şimdi bak eski tapınakla sürü bunlar kat kat olabilir. Anladın değil mi mesele?
Hı hı.
Ya alttaki taban bu kadar insan alırken niye bu kadar koca uzun o tarihsel imparatorluk camilerinden bahsetmiyorum.
Yüksek tavan yapıyorsun.
Onlar bir azamet gösterisidir. Sanatsal kaderi bir şey. Derin devlet dediğimiz konu farklıdır. Deruni devlet. Devlet nedir? Yazmıştım orada. İşportacıya göre devlet belediye zabıtasıdır. Çünkü tanımı öyle yapıyor. Köylüye göre muhtardır. Ekseriyet bizim halkımıza göre askerdir. Yani herkesin anlatmak istedim. Şimdi onun detayına gerek yok ama bir devlet algısı var. Sor dışarıdan bir amcaya. Devlet nedir de 50 tane sana devlet sayar. Kendince algısı
Kamyoncuya sor, trafik polisi der.
vesaire. Yani örnekler o kadar çoğaltılabilir ki Hakan. Ama bir de devlet olgusu vardı. İşte inancımız o Allahu Ekber diyor ya ezan. Onu koruyor, namusumuzu koruyor. Devlet budur. Onun için kutsaldır. Bir kere bunu kabul edelim. Türk devletsiz yaşayamaz. Yine benim sözümdü. Bu acizane o kitapta da vardı. Onu da almışlar sağ olsunlar. Mihrimalıdır, helal hoş olsun, sıkıntı yok ama.
Ama en azından bir selam yollasınlar, değil mi? Önemli olan.
Estağfurullah. O istemiyorum da kendilerine mal edip dezenformasyon yapmasınlar.
<laughs>
Sonra dezenformasyonların ihalesi bana kalıyor. Bari doğru alsınlar onu ya. Neyse. Eğer dünyada başka ırklar içinde iki tane Türk kalsın, benim sözümdür bu acizane, devlet kurar kardeşim. Türk devletsiz yaşayamaz. Üçe çıkarsa imparatorluk kurma planlarını yapmaya başlar.
İhtimal.
Bir kalırsa başka devletleri yıkmaya çalışır. Madem benim devletim yok, bunlar da olmayacaklar. Türk bu zihniyettedir. Devlet onun için Türk'ün genlerinde vardır ya. Devlet budur. Şimdi aksakallılara sordun ama bunlar kim, nedir derin devlet meselesi. Onun için şimdi bu işin derinine indiğimiz zaman devlet sadece yönetim şekli, biçimi, erkeği, sen, ben değiliz. Yani millet devletin bir yansımasıdır. Onu da söyleyeyim. Hadiste de vardır. Neye layıksan onunla yönetilirsin derler hadiste, değil mi? Mesela eğer inanılıyorsa bu söze. Yani başımıza gelen şeyler bizim yansımamızsa, bizim bir reyimiz de oluyorsa falan biraz sorgulamak lazım. Bu işin neresi kader, neresi bizim elimizde işlediğimiz falan gibi. Bu inançtan konuşuyoruz. Peki Türk'ün olgusunda devlet ne manaya geliyor? Kaplumbağayla sembolize edilir, yavaş hareket eden, işte bilge, ani hareket etmeyen falan. Bütün bu kodları veren ve gökle, işte o tengri meselesi, kök kelimesi mavi anlamına da gelir Moğolca'da. Kök tengri, öke. Aslında ök tengri. Şimdi tanımlarla alakalı olduğu için bunları söylemem lazım o tamgalar.
Etimolojik yapı da önemli.
Etimolojik yapıyor. Kök tengri gök Türk değildir. O kök Türktür. Kök Türk.
Diye geçer şeyde. Tam fonetiğiyle söyleyeyim. Kök hem mavi gök anlamına gelir hem tengri anlamına gelir. Göksel, evrensel bir betimlemedir.
Tanrı'nın Türkleri.
Türk, tabii Türk boylarına göre o terim değişir yani. Moğolca takımda kök mavi demektir de kök Türkleri mavi. Öke Türk demektir. Ökkeş kelimesinin kökü bizim ilk tamgamızdır. Ok Türk, ök Türk.
Okus.
Ökkeş kelimesi nedir? Öksüz Türk, oksüz Türk, oksüz. Fonetik olarak söylüyorum. Oksüz, öksüz demektir bugün. Anasız Türk. Kur'an'da ne diyordu? Adem'in ne anası var, ne babası var gariban. İlk yaratılan.
Adem yani. Türk Adem.
Yani Adem'in işte asıl prototipi Adem nasıl bugünkü prototip dedik insanlıysa Türk de Adem'in prototipiydi. Yani o yazılanlar ona yazılı.
Kırmızı kanın sahibi.
Onun için Edip Harabi Baba'nın dediği gibi yani Adem ile Havva yokken daha evrende ya da kainatta biz vardık demesinin sırlarından biri budur. Yani deruni devlet meselesine girdiği zaman buralara ökkeş, öksüz, annesiz. Kur'an'da ne diyordu? İsa'nın durumu da Adem'in durumu gibidir. Peki İsa'nın durumunda ne var? Baba yok. Ruhul Kudüs geliyor falan filan ya, İsa'yı aşılıyor. Adem'in durumu gibi ise Adem'in durumuna bakıyoruz. Bak çok önemli bir şey söyleyeceğim. Gerçi bunları yazdım, çizdim zamanında ama kitaplarımda var. Mesele şudur. Adem'in durumu İsa'nın durumu gibi ise şimdi bakalım ikisinin durumu ne? Bir bakıyoruz ki Adem'in babası yok, annesi yok. İsa'nın annesi var, babası yok. Cebrail üfledi ya Kur'an'da. Evet. Ama Adem'in durumu, tekrar alıyorum bak bilerek. İsa'nın durumu gibiyse, Allah bunu Kur'an'da söylemişse, İsa'nın durumu Adem'in durumu gibi demiş ise o zaman İsa'nın annesi var, Adem'in de olması lazım. O ana kim? Şimdi iş değişti. O ana işte batini anlamda kim, ne, neyin sembolü, neyin temsili? Türklerde bu Enek Hatun'la verilmiştir. Açıp baksınlar.
Adem'in anası kim diyorsun?
Bak Kur'an'ı söyledim. Şimdi bizim gelelim ön Türk veya proto. Sevmiyorum o kelime. Türk Türktür kardeşim. Bunun önü, arkası, sağ solu olmaz. Biz sobeleriz abi.
Ortası yoktur.
Eskiden vardı önüm arkam önüm sobe. <laughs> Türk Türktür yani. Geçmişi geleceği falan yoktur. Türk böyle bir güçtür. Tengri'nin Türk'ü. Meselesinde. Şimdi girdik oraya. O ana kim? Peki baba kim? Devleti biz baba olarak görürüz değil mi? Vatanı ana. Kavramlara bak. Vatan anadır. Peki Türk'ün vatanı neredir? Sadece Türkiye değil. Sadece Türk toprakları değil. Dünya da değil. Varlık alemi. İşte asıl sır budur. Aksakallara oradan gireceğim. Hatta ben televizyon programında bir latife yapmıştım. Bütün dünya bizim olacak Türklerin demiştim. Ulusal büyük bir kanalda falan. Nasıl ya falan demişlerdi. Tabii latife yapacağımı beklemiş. Ya dedim herkes uzaya çıkacağız, biz yerde kalacağız. Bugün işte dünya bize kalacak, bırakacaklar falan.
<laughs> Çok iyi.
Ama dedim bu latife gerçeği şu: kainat.
Yani Ardahan, Kars, işte Edirne'den Kars'a her şey bizim arsa, dünyadan Mars'a Türk'ündür bütün evren. Ben öyle bir işte şey yaparım arada sırada kafiyeli falan. Derun devlete baktığın zaman varlık aleminin sahibi mühürdarıdır Türk. Tengri tarafından ona verilmiştir. İşte o Zülkarneyn sırrından doğar aksakallar bu bilgilerle yere yansıtır. Bir göksel aksakallar vardır o Göktürkler dediğimiz. Hani ökkeş, öksüz aynı Adem'inki gibi. Öksüz yetim demek, babası olmayan. Peki nereye girmiş? Doğurulmayan, doğurmayan ilk. Şimdi diyeceksin ki tanrısal bir vasıf söylüyorsun. Evet, var olan, Tengri'den olan, ruhundan üflenmediği hale Türk denir. Türk öğretisinden bahsediyorum. Deruni Türk öğretisi budur. Ki bu Bektaşi Yesevi'ye de girmiştir. Onu bizimkiler biraz böyle tasavvuf diye melamilik meşrebinde kulağa üflemişlerdir.
Melamilik. Evet.
Usta çırak ilişkisi biliyorsun, oraya girmeyeceğim şimdi.
Evet, melamilik. Bir gün melamiliği konuşalım.
Yaparız, yapabileceğimiz kadar.
İnşallah.
Melamilik kavramı biliyorsun çok farklı bir kavramdır.
Tabii sırlı bir kavram.
Yani ben melamiyim diyen melami olamaz, anlatan da selami olamaz, selaha ulaşamaz falan gibi de.
Kimse de bilmez.
Memeli zaten değil mi? Öyle olmalı.
Memeli.
Örtülmeli, melamet göstermeli. Melamet ayrı, melanet ayrı. Şimdi melanet gösterenler kendini melami diye tanımlıyor. Yapmayın ya, melamet başka, melanet ayrı bir şey.
O olmaz.
Neyse, o kavramları, aksakallar, o kavramları yeryüzüne üfleyen, Tengri'den aldığını, tanrısal, tengrisel gücü yeryüzüne dağıtan, doğmamış ve doğrulmamış olan Türk.
Aksakallarda kaldık.
Kul huvallahu ehad, Allahu samet, lem yelid ve lem yulad diyorsun değil mi?
O samet lem yelid ve lem yulad.
Ve lem yekun lehu kufuven ahad dediğin zaman şimdi tanıma geliyor.
Huven ahad.
Hayır, tengrisel. Yani ruhundan üflenenle ruhunda olan farklı kavramlar. Peki biz ruhtan Adem'e üflenmeden önce Adem neredeydi diye soru sorsak, ruh da duruyordu. Biz hala orada duranız. Atalarımızdan bahsediyoruz. Bu bilgiyi verenlere aksakallar denir. İşte bunu bilebilmesi için insanlık ve Türk torunlarının türeyen Türk değil mi? O da yersel isimlerdir. Türemişlerdir. O Göktürk kavramı da tekrar vurgulayalım oraya. O Öke Türk, Köktürk. Yani gök daha böyle şey olduğu için aslında doğru da bir kavramdır. Etmolojik olarak olmasa da bir manada mana anlamında Göktürk, gökten gelen Türk. Hatta Divan-ı Lügat-ı Türk'te ne yazar Kaşgarlı Mahmut? Yıldız bahsinde Türk maddesine bakın, yıldız bahsine bakın. Gelinen yer diye çevirmiştir. Divan-ı Lügat 1072.
Orası da Sirius'tur.
Sirius'te, Demirkazık'ta, Ötüken'de ilk defa bir profesör Ötüken'in kutsal bir yer olabileceğini de söyledi. O hoşuma gitti. Yani çünkü biz bunu söyledik. Yani bir yerde yansıması var Ötüken'in. Ötüken yığış diyor.
Ötükenden çıkma diyor Bilge Kağan. Ötüken bir yasadır, bir öğretidir. Aksakalların öğretisinden bahsedeceğiz. Yoksa Ötüken ormanlıktır, yığış yığış olan yerdir falan diyoruz ya. Ötükenden çıkmazsan Türkler nasıl türeyip dünyaya yayılacak kardeşim? Yani Ötüken bilgisinden dışarı çıkma diyor Bilge Kağan. İşte bunları veren Aksakallılar Cemiyeti dediğimiz cemiyet kelimesini şimdi uydurduk ama yani o grup, o ulular dediğimiz
Bilgeler.
bilgeler, o ulular dediğimiz bilgeler hem mana bilgilerini ırkına, soyuna, bu ırk kelimesini lütfen aynen böyle.
Taşırlar değil mi? Bugün de varlar.
Emanetçisidir.
Bugün de emanetçiler var yani.
Kesinlikle. İşte asıl akıl onlardır. Oraya geleceğiz. Yani hani bu şey diyorlar ya, üstün akıl, ortak akıl, efendim üst akıl falan. Biz geri zekalı mıyız? Bizim üstümüz varsa bunu kabul ediyorsak yani biz o zaman kendimizi bir akılsız formuna sokacağız.
Bizim zekamızın en üstünde de aksakallılar var yani.
Ha, tengrisel akıllı taşıyan, temsil eden ve öğretisini yayanlardır. Tabii ki bir akıl var dünyada, onu söyleyeyim, o üst akıl da bilmem. Ama o anlatıldığı gibi, algılandığı gibi değil. Yani bir ortak akıl var, dünyanın şer aklı var canım, o belli.
Tabii tabii maddeye yönelik.
Ama şu masonik bilmem ne işte lordsler bilmem ne falan filan diye ucuzlatmamak lazım bu şu. O çok daha başka bir kavramdır. O da dünya sistemini bir gün yapalım, ben buraya bazı eserler getireyim.
Yapalım. Lütfen, lütfen.
1900'lerin başında bakın neler yazılmış.
Çok önemli.
1900 ve 2000 yıllar arasında yaşanan, tabii yaşananlar neymiş bir bakmak lazım diyelim.
Göstere göstere konuşalım onu. Başlığı da yazayım hatta şimdi.
Şimdi Hakan'cığım, aksakallar işte hali hazırda bu aklı ve bu ruhun emanetçisidir ve emaneti de seçtiklerine verenlerdir. Şimdi burada altını tekrar çizelim. Kutsal kişilik kavramını lütfen anlamasın izleyenler. Yani bu, bırakın bu artık şizofrenik ya, şeyi ya. Seçilmiş kişi bilmem, bu değil, konu bu değil. Bunlar çok kutsiyetli bir şey anlatıyoruz.
Görevliler bunlar.
Bunlar ne yapar biliyor musun? Sadece Türk vatanını, Türk ırkını, Türk soyunu değil. Bütün o dünyanın dengesine nizam vermek için toparlanırlar. Yani sadece Türkiye ait bir hassa da değil aksakallar. İlk defa bunu açalım madem öyle.
Çok güzel.
Aksakalları siz niye aksakal denir? Sakalların beyaz olduğundan falan değildir. Bir terimdir o. Yani bir bilgeliği temsil eder. Bakın bu Yüzüklerin Efendisi hikayelerine bakın. Bu orklar biz diyorsun bir zamanlar kaç sene geçti ya.
Bize benzettiler.
Türkler, orklar falan filan gibisinden şeyler. Ama bak Aksaruman, Gri Saruman, terimlere dikkat et. Bir birlik, bir konsey, bir ulular konsey. Tamamen Türklerden. Runik alfabeler biliyorsun, onların hepsi bizden.
Runik alfabeler.
Hatta Kayıboy damgasını bile bir taşla gösterdi yani o filmlerden birinde.
Tin dediğimiz olguyu nizam vermek için yansıtanlar ve o emaneti taşıyanlar ve aynı zamanda aktaranlardır bunlar. Peki bunlar ne yapar? Erenler bunlar içinden çıkar. Eren olmak için ihtisas görmene gerek yok yani. Şimdi bir koca Yunus'u düşünsene. Yunus Baba'yı, o koca Türkmeni. O koca Türkmenin izleri hala devam ediyor yani. Şu anda önümüzde olsaydı, burada olsaydı Oktan Keleş onun yanında şu geyik muhabbetlerini yapabilir miydi yani? Ne hadde sahiptik?
Estağfurullah.
Yok yok gerçek. Ne bilgiye sahiptik. Çünkü bir ruhu kodlamış Yunus kodunda biliyoruz. Ne diyoruz bunu? Yani Yunus Emre'yi sadece bir şair, mahir falan olarak hani ya da böyle bir edip olarak düşünmemek lazım. Yunus Emre'yi, Yunus Baba'yı. Bir kod sahibi Yunus bir kod olmuş artık bizde. Hünkar Hacı Bektaş Veli diyoruz. Büyük zatlar bunlar değil mi? Ulusal Horasan erenlerinin ulu bilgeler. Ama ulusal değerlerimiz aynı zamanda da ayrı kavram. Fakat bir kod olmuş, bir öğreti Anadolu'yu mayalamış. Benim bir bestem vardı. Anadolu'nun piri. Hünkar Hacı Bektaş Veli diye. Yani o Anadolu'nun piri. Yesevi Sultan. Tüm Türkistan'ı, piri Türkistan'ı. Bak kavramlara bak, kodlara bak. Aksakallar bunlar işte. Her şey bunların elinden çıkıyor. Devlet yönetimi, millet yönetimi, zorlu kesinlikle var.
Her dönem varlar. Her dönem. Birinci Dünya Savaşı'nda da var, Kurtuluş Savaşı'nda da var, Osmanlı'da da var, Selçuklu'da da var, bugün de var.
Kültürel olarak zaten devam ediyor. Var. Niye devlet battı o zaman diyorlar bazen bana. Ya senin aksakallıların var da bazen böyle sağ olsunlar falan.
Ha.
Devlet batmadı bak, devlet devam ediyor. Rejimleri değişiyor. Forumları değişiyor. İlk kurulan Türk devletinin adı neyse, ben ona Ötüken Devleti diyorum. Sonra Metehan'ı falan filan çok sonra hikayeler onlar. Neyse bugün Türkiye Cumhuriyeti o kodu taşıyor. Odur işte. Ha, nüfusu değişmiştir. Hatta gezegeni değişmiştir. Bak bunu da söyleyeyim. Bu da aksakal bilgisi olsun. Bu kadar yeter mi bugün? Bak.
Harika, harika.
Yeter olsun diyelim, bu programı burada noktalayalım mı?
Bir tek sorum olacak. Çok kısa değinip kapatalım.
Emret.
Estağfurullah, rica ederim. Geçtiğimiz günlerde 16yıldız.com'da çok enteresan bir yazı kaleme aldı sevgili Oktan Keleş. Nekro istiladan bahsettiniz.
Evet.
Çok okurken de büyük bir merakla okudum. Hatta 3 kere <laughs> okudum. Kısacık bahsedelim mi? Ne demek nekro istila?
Tabii. Nekro İstila diye bir film çektik. Önce onu söyleyeyim. Epik bir film, belgesel tadında. Tenezzül buyurup izlemişsin. Bayağı da izlenmiş binlerce. 5 saat izlemek kolay da değil. Ciddi bir izlenme sayısına ulaşmış, teveccühe ulaşmış. O bölümü teşekkürlerimi sunuyorum. Zaten 5 saat vermeyecektik. Biz o projeyi farklı yaptık ama tamamen tevafuk diyelim. Deprem de onun üzerine geldi. Yani Adguk kitabım depremin ikinci günü çıktı. Planı böyle değildi.
Yani deprem olacağını yayın evi hesap edip de, çünkü depremden bahsediyordu Antik Hukuk Öğretisi'nin bazı bölümünü ve Nekro'da geçen o bölüm. Biz de dedik ki depremzedelere bir yardımımız olsun. Tabii biz aynı zamanda biliyorsunuz sivil toplum kuruluşu olarak da farklı kişisel, bizim kalperenler, balalar deprem bölgesinde her yerde görev aldılar. Ya bunları kalkıp bunun reklamını falan yapmak doğru değil. İlk günlerde zaten bir videom da oldu. Fakat biz de dedik edip yazar çizer böyle bir şey yaptık. Bunu aslında bir kanalda 8 bölüme bölünecekti bu. 5 saat. Nekro'dan bahsediyorum. İçerinden de bahsedeceğim o söylediğini. Ve dedi ki ya bunu tümünü verelim, çekelim bu projeyi depremzedeler hayrına. Sonunda da öyle bir yazı yazdırdık üzerine. Dedik ki bu film izleyen sinemalarda izlese şu kadar para verecekti. Tek isteğimiz film izleyenler evlerinde sıcak yuvalarında misalen lütfen depremzedelere yardım etsin. Bunu da öyle hibe ettik diyelim yani. Bakın bu da Türk milletinin bir dayanışmasının yazar, çizer, kalem, emek neyse değil mi? Bakın Türk milleti değil mi yani?
Gönlünden ne koparsa.
Orada bir ilgili bölümü de yazıya döktüm. O okuduğum bölüm oydu ve o bölümü seslendirdik. Zaten Nekro istilada var. İşte o antik kitapta Nekro, Yunanca'da nekros, ölü demek, ölü doku demek veya ölüler demek. Pietro'nun bir tablosundan hem görsel olarak gösterdik, ölüleri çıkartıp işte tecavüz eden nekrofili vesaire birçok kavrama tıbbi olarak girdiği, Sanskritçeden de alındığı falan falan ama evren öncesi varlıkların bilgilerini anlatan ve bugün işte dünyada ne olup bittiğini o günden bugüne projeksiyon tutarak görebileceğimizi gösteren bir epik yapım ve bilgi tamamen antik kitaplardan alındı.
Nekro o zaten bir kitap değil mi?
Kitap.
Bir kitap.
Kitap. Zaten o kitaptan bir bölümü sunduk. O kitap çalışmaları devam ediyor.
O da antik bir kitap.
Kesinlikle.
Neler var içinde üstadım?
İşte o başta söylemiş olduğumuz programların başında yaptık seninle başlangıçta. Varlık öncesi bilgilerden tutalım da Tengri, Tanrı ne dersek diyelim o gücün yansıması. Yani Türkçesi Tanrı'nın tarihi de yazılı orada ya. Tek kelime bunu söyleyeyim ama merak edenler olursa, nasip olursa yazabilirsek, bitirebilirsek o çevrimleri, şunları bunları. Bir de bugünkü anlayışla sunmak da zor.
Filmi izleyebilirler ama 16yıldız.com'dan.
Tabii izlesinler ama o işte dediğim gibi bir bölümü orada verdik.
Orada bir hikaye anlatılıyor. Bir örgü var.
Evet.
Kısaca bahsedelim, kapatalım.
Tabii. Yani orada söylediğim gibi diyor ki siz bizler melek diye zannettikleriniz ya da melekler kim? Yani o tabirle söyleyeyim böyle bir de W sesle şimdi bizde de o şey oldu böyle espri, nekro falan diyoruz orada seslendirme dublaj yapan sanatçı bir kardeşlerimiz de var.
<laughs>
Orada bayağı bir emek var. Teşekkür ederim hepsine. Melekleri diyor yanlış anladınız. Tanrı diye bildiğiniz güç diyor. Dedi ki diyor evren öncesi varlıklar olarak Bir varlık, bir soy türeteceğim ve birileri itiraz etti diyor. Şimdi Kur'an'la düşünsünler. Yeryüzünde bozgunculuk ve halife meselesinde kan dökecek birini mi yaratacaksın? Kur'an anlayışı. Bu Nekro'da da diyor ki ya şimdi bu formdan forma geçmeye izin mi vereceksin? Yani özden söze geçmeye izin mi vereceksin? Ve bunu özden söze geçenleri kurtarmak için de bir nesil mi göndereceksin? İşte onlar Türkler. Kısacası bu. Kıymetli izleyenlerim, eğer sadece o bölümü izlerlerse soruna cevap bulacaklar.
Evet.
Çünkü ben burada onlar kadar iyi anlatamayacağım <laughs> olayı.
Çünkü o kitabın adıyla bir yüklem yan yana gelmiş. Nekro istila.
Evet, istilada işte bu zombilere, eyvallah onu hatırlattın, iyi oldu. İşte bazı virüslerle işte zombiler insanın bilinçaltına sokuluyor değil mi?
Evet.
Mezardan kalkan.
Evet. Şu an birçok yapımlar, oyunlar var.
Hatırlarsan bizim çocukluğumuzda ölülerin şafağı diye bir şey vardı mezardan. Tabii tabii.
Çocuk oyunları.
Her şeye sokuyorlar.
Zombiler artık hayatımızın içindeler.
Acaba bu zombiler bir paravan, bir algılatma mı? Aslında arkasında başka güçler bir film çevirecekler de meydana çıkarsa zombiler üzerine mi atacaklar gibi düşünmek lazım. Ve ölüler, nekro, istila. Acaba bir istila mı söz konusu? Yine 2025'e buradan atıf yapabilir miyiz? Bunu da düşünmek lazım.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Yani acaba ya güneş, tabii bununla ilgili bilimsel teorimler, projeksiyonlar falan var, söylemler var. Çünkü bilim adamlarıyla bazen onların gelip bizim ocağımızda sunum yapıyorlar uzmanlar. Yani hangi konuda uzmansa profesörü, doçenti, şusu busu falan, astronomisi o konuda, doktorsa bu konuda falan falan. O projeksiyonlarda şöyle bir şey geçiyor senaryolarda diyelim ki bunu aynı zamanda güçlü devletlerin orduları da projeksiyon haline getirmiş şu anda. Türk ordusu da bunu yapmış.
Çünkü kuyruk sokumundan alınan bir DNA ile yola çıkıyorlar değil mi?
Yani gibi mesela yani şöyle yani güneş,
Açalım isterseniz biraz. Mesela piramit, özür dilerim. Mısır'da firavunların yürüyüşü oldu.
evet.
Hepsi çıkartıldı.
Evet. Ben Ramses'in sakalı diye bir yazı yazdım 2000'li yılların başında. Sakalından acaba alıp DNA, sakalda kılda DNA olmaz falan filan kesi var ama o mumyalardan DNA'lar alıp kopyalanıp da bugün bir nesil üretilmiş olabilir mi?
Kopya insanlara geldik yine.
Gibi ve ama fikriyat da önemli.
Önemli.
Bilirsiniz siz takip etmişsinizdir basını falan çünkü işiniz gereği de yapıyorsunuz. Kendiniz de yani bu konuda kompetansınız.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Bir firavunun seslendirilmesi yapıldı mumyanın. Dünyaya lanse edildi. Bakın girsin izleyiciler arşivlere. Dünya bütün haberlerinde günlerce konuşuldu. Firavun mumyasının ses telleri oluşturarak Firavun'un sesi ilk defa bir mumyanın sesi seslendirildi. Yani sesi zuhura çıkartıldı kaç bin sene sonra. Bu teknoloji.
Dediğiniz gibi bilim kurgu filmlerinin çok ötesinde bilim.
Çok, çok ötesinde. Şimdi güneş birazcık.
Ruslar Truva savaşçılarını canlandırıyor.
Evet tabii tabii.
Eski efsanevi savaşçıları.
Evet. Evet.
Ölüler arasında olacak herhalde savaşlar.
Güneş bir an ışığını kestiğini düşünelim. Bir saatlik dünyaya ışık göndermedi. Hatta güneşin biliyorsun ısısı değil, ışığının sıcaklığını yaşıyoruz biz. O yanlış biliniyor bazen. Aslında öyle uzmanlar alırsan iyi olur. Belki benim sana bir önerim olsun yani. Bu gibi konularda, bilimsel gök konularında falan uzman. Ya güneşin biz ışığının ısısıyla faydalanıyoruz. Depremlerin oluşunu hep jeolojiye falan bağlıyoruz eyvallah ama acaba gökteki bu bir sistemin de mekanizmasına birilerinin çubuk sokmasıyla olabilir mi? Nekro bunun istilanın bir parçası olabilir mi? Bir saatlik güneş ışını olmadığı zaman acaba bir istila söz konusu olabilir mi? Aynı zamanda yine yıllar önce yazmıştım, yarasa adamlar, elektriklerin kesildiğinde birileri bir istilaya kalkabilir mi vesaire vesaire. Bu sürpriz olsun ama şey var bunun, nasıl söyleyeyim? O Nekro İstila filminde bayağı ipuçları var. Söylemleri de var.
Bekliyoruz.
Bu kadar olsun. Oldu mu?
Bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Yüreğinize sağlık. Bu arada Üstadımızın Adguk Öğretisi adlı kitabı da kitapçılarda yeni çıktı. Ben burada çok faydalandığım bir kitabı göstermek istiyorum. Tengri'nin Türk'ü, Oktan Keleş'in kaleminden. Temin etmek, bakmak isteyenler için önemli bir eser. Üstadım bize zaman ayırdınız. Sağ olun, var olun. Yüreğinize sağlık. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de Ezber Bozan izleyicilerine ve senin şahsında sana da ayrıca teşekkür ediyorum. Ben çok zevk duydum. Gerçekten o keyfi aldım, neşveyi aldım, neşeyi aldım.
O keyif, o onur bize ait.
Teşekkür ediyorum dostum ve misafirperverliğin için Hakan'cığım. Eyvallah diyelim.
Var olun, var olun. Dostlar bize zaman ayırdınız, bize kıymet verdiniz, bizi izlediniz. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.
Ezber Bozan Akademi izlediğiniz programı sundu.